Yaptığımız iş riskli bir iş, tehlikeli bir iş. 400 bin volt ve 170 bin volt arasındaki bir enerji diriminden bahsediyoruz. Ekibin içerisinde herkesin hayatı birbirine bağlı. Birinin yapacağı bir hata bütün ekibi etkiliyor. Sepette 3 arkadaşımız oluyor. Biri bizden, biri Kanadalı teknisyen, bir de yine Kanadalı iletişimi sağlayan dediğimiz, hoist dediğimiz bir arkadaşımız var. Pilotla sepet arasındaki iletişimi sağlıyor. Sürekli yaklaşma mesafeleri, riskleri değerlendiriyor. Rüzgarın boyutunu, sepetin yaklaşma mesafesi. Bu bütün riskleri değerlendirip operasyona başlıyoruz. Ekibin içerisinde herkesin hayatı birbirine bağlı. Birinin yapacağı bir hata bütün ekibi etkiliyor. Yanındaki arkadaşını etkiliyor, aşağıdaki arkadaşını etkiliyor. Öyle olunca herkes birbirini kollamak zorunda hissediyor kendini.
Yani normalde bazı insanlar evde ampul değiştiremezler ama sen 400 bin voltta karşı karşıyasın ve o sana böyle onun sana gelişini hissediyorsun. Onun sesini duyuyorsun. Bir cızırdama sesi geliyor. Aynı zamanda da görsel olarak onun aktığını görüyorsun elektrik olarak. Büyük keyif.
Sorumluluklar bitmiyor. Bireyin önce kendi sorumlulukları var. Ailesine karşı sorumlulukları var. Arkadaşlarına karşı sorumlulukları var. Sisteme, bütün insanlığa karşı sorumluluklar var. Birey kendini ona göre hazırlaması gerekiyor. Yurttaşların çoğu elektrik nasıl eve gelir? Hangi şartlarda gelir? Bunun emekçileri kimlerdir? Ne kadar sıkıntısı var? Hiçbirinin bundan haberi yok. Maalesef yok. Böyle zaman zaman medyadan çıkan 3 dakikalık haber bültenleriyle görsel oluşuyor. O görselden sonra da 2 saat sonra unutuyor. İnsanoğlu unutkan bir varlık maalesef. Ama bilmek gerekiyor. Elektrik gittiği zaman veya gelmediği zaman sahada muazzam bir çalışma devam ediyor. Bunu bilsinler yeter. Riskleri çok fazla. İnsanlar tehlikeli bir ortamda çalışıyor ve o meskene, o fabrikaya elektrik getirmek için yoğun bir uğraş içerisindeler.
Kendiliğinden gelmez bir elektrik. Eğer elektrik gittiyse, belli bir zaman sonra geldiyse bir emek sonucunda gelmiştir. O emeğin de sahipleri belli zaten.